Pek değerli takipçilerim, hepinize merhabalar. Borsanın en dinamik, en faydalı ve en az takipçili YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ben Burak. Sizlerle bugün sevgili arkadaşlar düzenli olarak bir konsept başlat-, başlattık ve bu konseptin, video konseptinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Nedir konseptin ismi? Fenomen hisselerin teknik analizine bakacağız. Sasa, Ereğli, Mia Teknoloji, Tüpraş, S D T, Türk Traktör, Astor, Kontrolmatik, Şişe ve Petkim'i de içlerine aldım. Yerlerini bazen değiştiriyorum sevgili arkadaşlar. O hafta hangisi böyle daha e, potansiyelli gitmiş, hangisi daha böyle yükselme potansiyeli mevcutsa onları biraz daha e, videonun içerisine katmaya çalışıyorum. Örnek veriyorum, S D T hissesi güzel gitti, tekniği bir düzeltmeye girdi. Daha sonra C V K M'de maden biraz gitmişti. Onun biraz düzeltme ihtiyacı e, duyduğunu düşündüğüm için sevgili arkadaşlar bazı hisselerin yerlerini değiştiriyorum. Bu şekilde daha çok faydalanacağınızı düşünmekteyim. Bu arada şunu da duyurmak istiyorum videoya başlamadan önce. Katıl tarafına Ebru Kahya-, Kahyaoğlu ve Haluk Üzülmez katılmış. Onlar da hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Sevgili arkadaşlar, katıl ayrıcalıklarından sizlere bahsetmek istiyorum kısaca. Ee, YouTube katıl ayrıcalıkları şunlar. Kısa, orta vadeli hisse paylaşımları. Örneğin nedir? Ben Ereğli hissesini dört gün önce paylaşmıştım sevgili arkadaşlar. Katıl tarafına kırk üç altı yüz bölgeminden paylaşmıştım. Birazdan tekniğine tekrardan bakacağız ama şöyle baktığımız zaman dört günde yüzde yedi, yedi buçukluk bir yükseliş kaydettik. Daha sonra paylaşılan hisselerin teknik takibini de katıl tarafında yapıyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü burada yapmam çokça zor oluyor, zahmetli oluyor. Birçok hisse var çünkü. Daha sonra haftalık olarak bana hisselerinizi yorumlatabiliyorsunuz. Bundan sonraki video sizin bana sorduğunuz hisseler olacak. Fakat şöyle bir durum var. Katıl, e, üyeleri bana sorduğu zaman direkt olarak video içerisinde hisselerine yer verdirtebiliyor. Daha sonra özel al-sat stratejilerimi orada yavaş yavaş anlatıyorum sevgili arkadaşlar. Nasıldır mesela, sizlere bir örnekle açıklayayım. Örneğin Kimpur hissesinin videosunu yaptım bölüm iki olarak. Burada sevgili arkadaşlar kısa sürede çok ciddi bir kar geldi. Çok kısa sürede şuradan baktığımızda yüzde on ikilik bir kar getirisi oldu. Ben bu hisseyi nasıl buldum? Yukarı yönlü patlayacağını nasıl gördüm? İndikatörler bazlı nasıl buldum ben bu hisseyi? Bunları da anlatıyorum sevgili arkadaşlar. Burada balığı size veriyorum. Orada aslında biraz biraz tutmaya, e, öğretmeye çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Uygulamalı teknik analizin püf noktalarını da yine aynı şekilde katıl tarafında veriyorum. Katıl ayrıcalıklarından yararlanmak isterseniz abone ol tuşunun yanındaki butondan öğrenebilirsiniz. Tamamen yasaldır. E-faturayla, e, ücretlendirilmektedir. Vergisi düşülmektedir. E, herhangi bir kafanızda soru işareti kalmasın sevgili arkadaşlar. Oraya da dilerseniz katılabilirsiniz. Evet, kanalıma da abone olduysanız, e, videomuza bismillah diyelim, başlayalım. Sasa hissesiyle başlayalım sevgili arkadaşlar. Şöyle grafiği bir büyüteceğim.
Evet. Sevgili arkadaşlar bakın burada biz e, şu zamanlarda yirmi altı Aralık'ta üç Ocak civarlarında sevgili arkadaşlar şöyle bir şunu düzelteceğim, kalınlaştıracağım. Evet, böyle bir yatay direnç bölgesi çizmiştik. Ve bu direnç bölgesi son zamanlarda Sasa'nın üzerinde kaldığı bir direnç bölgesi oldu. Bakın burada yukarını zorladıktan sonra üzerinde kapatmaya başardı. Ve bu da potansiyelini göstermesine yakın olduğunu bizlere söylüyor. Elbette ki, elbette ki şöyle yapacağım. Çünkü grafik biraz karmaşık sevgili arkadaşlar. Burada biz V tipi bir toparlanma gördüğümüzde genellikle bunun ikinci bir dalgası olur sevgili arkadaşlar. Genellikle diyorum çünkü bu tip hareketli hisselerde çok fazla gördüğümüz bir durumdur. Bakın şöyle bir geri çekilim daha gelir. Burada ikili dip formasyonu oluşur. Burada pozitif uyumsuzluklar gelir. Daha sonra hisse yükselişine devam eder. Benim senaryom Sasa'da bu şekilde. Direkt böyle uçabilir mi, kaçabilir mi? Elbette ki, çünkü Sasa'dan bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. Birkaç tane de kap haberi paylaşmış. Fakat şu ihtimali her zaman göz önünde bulundurmalısınız. Ben, ben sizin yerinizde olsam ne yapardım onu da söyleyeyim. Buradan bir kademe atar mıydım? Kesinlikle atardım sevgili arkadaşlar. Fakat buraya da bir kademe ayırırdım. İşte strateji böyle belirlenir sevgili arkadaşlar. Daha sonra ortalaması şurada olur. Hisse yükselmeye başlayınca sizler de kar edersiniz. Buradaki direnci geçmesi Sasa'yı gözümde nötr negatiften pozitif nötre çekmiş bulunmakta. Bilginiz olsun. Diğer bir hisse Ereğli Demirçelik sevgili arkadaşlar. Videosunu da yaptığım ciddi anlamda bence orta vadede ve kısa vadede getiri potansiyeli mevcut. Burada baktığımızda simetrik üçgen formasyonu yukarı yönlü kırıldı zaten. Detaylı teknik analizini iki video önce bulabilirsiniz. Hedefleri elli üç virgül elli beş bölgesi ve burada sevgili arkadaşlar yetmiş virgül kırk beş bölgesi formasyon hedefi olarak karşımıza çıkmakta. İndikatörler bazı pozitif gözükmekte. İndikatörler yine yukarı yönlü kırılımlar e, gelecektir diye düşünmekteyim. Şöyle açalım hatta onları da bir. Bakın burada pozitif durumda gözüküyor. Özellikle sevgili arkadaşlar R S I indikatöründe çok ciddi bir akümüle süreci. Bakın tam bu nerelerden gelmiş? Bir dakika sizlere bir göstereyim. Bakın. Şöyle sevgili arkadaşlar. dört Ocak'tan itibaren dört Ocak'tan itibaren bu kanal içerisinde hareketini sürdürüyor. Burada R S I'nin yetmiş dokuz seksen bantları aşırı alım bölgesine geldiği zaman sevgili arkadaşlar Ereğli'de de ciddi yükselişler gelecektir diye düşünmekteyim. Elbette ki orta vade eğer takip alıyorsanız kademeli alış çok daha önemli sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ereğli'den sonra Mia Teknoloji. Mia Teknoloji'nin analizini yapmıştık sizlerle. E, güzel potansiyel olarak paylaşmıştım e, analiz videosunda. Beğendiğim bir hisse olduğunu söylemiştim.
Burada otuz iki, e, özür diliyorum, otuz dört bölgelerinden otuz ikilere bir geri çekilim geleceğini fakat oradan sonra da yukarı yönlü hareketlerin geleceğini sizlerle paylaşmıştım. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler yüzde seksen beş oranında gelmiş. Burada baktığımızda formasyon hedefine ulaşmış. Bakın burada kulp bölgesi, şuradaki kulp bölgesi yukarı koyduğumuzda zaten elli yedi elli sekiz bölgeleri hedef bölgesi olarak gözüküyordu. Bu bölgeden satış yemesi gayet normal sevgili arkadaşlar. Eğer elinizde varsa, ben olsam kırk altı bölgesi, kırk altı virgül beş yüz bölgesi stop olacak şekilde tutmaya devam ederdim. Bu kesinlikle benim tercihim olurdu sevgili arkadaşlar. Sizler dilerseniz böyle yaparsınız. Dilerseniz yeni alış yaparsınız. Dilerseniz buradan kar eğer yeterli geldiyse satış da yapabilirsiniz. Fakat ben biraz daha tutmak için uygun olduğunu düşünüyorum. Eğer maliyetiniz daha düşükse, kırk bölgelerinde, otuz sekiz bölgelerinde, otuz altı bölgelerinde ise sevgili arkadaşlar, bence biraz daha tutulmaya değer olarak, e, görmeye çalışıyorum bu hisseyi sevgili arkadaşlar. Burada güzel, e, bir satış mumu gelmiş. Burada net bir marubozu mumu ile birlikte sevgili arkadaşlar net bir satış aslında emaresi, ibaresi gelmiş. Fakat burada baktığımızda kesişimler daha önce e, indikatörlerde gelmiş. Biraz böyle yatay hareket etmesi çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünmekteyim. Ayrıca, ayrıca sevgili arkadaşlar hedef bölgelerine baktığımızda burada altmış beş bölgesi hedef bölgesi olarak gözükmekte. Elbette ki buraya tek seferde ulaşacak diye bir durum yok. E, burası hedef ve direnç bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. kırk altı virgül dört yüz seksen üzerinde kalmasıyla birlikte herhangi bir problemin oluşacağını düşünmemekteyim. Fakat bu bölge aşağı yönlü geç kırılırsa şayet o zaman da otuz yedi bölgeler hedef olur. Biraz sıkıntıya düşebilirsiniz. Bilginiz olsun. Tüpraş hissesiyle devam edelim. Evet, Tüpraş. Tüpraş sevgili arkadaşlar yine çok güzel bir konumdayken sizlerle paylaştığım bir hisseydi. Burada sevgili arkadaşlar yüz kırk bölgelerindeydi yanlış hatırlamıyorsam. yüz kırk bölgelerindeyken yüz elli sekiz şu mavi yatay direnç bandını ve hedef bandını sizlerle paylaşmıştım. Yukarı yönlü ataklarına baktığımızda sevgili arkadaşlar yine yüzde on iki civarında bir, e, hedef potansiyeline gelmiş, kar potansiyeli vermiş. Fakat ne böyle kahinlik midir nedir bilmem, yüz, yüz elli sekizde hisse takılmış işte. E, teknik analizin gücünü burada görüyoruz sevgili arkadaşlar. Burası net bir satış bölgesi, net bir, e, hedef bölgesiydi sevgili arkadaşlar. Çünkü daha önce burada birçok kez deneme almış ve oradan red yemiş. Artık burası direnç bölgesi haline gelmiş. Şöyle iki senaryo var. İki senaryoyu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Buradaki trend devam eder de yüz elli sekiz bölgesi üzerinde kalmasıyla birlikte sevgili, sevgili arkadaşlar eğer kalırsa burada hedef bölgesi olan zirveler gelecektir diye düşünmekteyim. Fakat takip etmekte, e, fayda var. Çünkü yüz elli sekiz bölgesinde tek bir temas ve burada bir marubozu mum, bir akşam, e, yıldızı görürseniz, yani satıcılı bir mum görürseniz de bence kar alıp kaçmakta fayda var ya da yüzde elli kar realize etmekte fayda var diye düşünmekteyim. Ha benim in-, e, gö-, öngörülerim nelerdir? Bence yüz elli sekiz geçilecektir sevgili arkadaşlar. Bilginize sunarım. Tabii ki de bunlar, bütün bu analizler normal koşullar altındadır. N K A'dır. Herhangi bir endekste ters dönüş, bir satıcılı mum gelirse Bu analizlerin hepsi çöp olur. Bakın teknik analizciler bunu söyleyemez pek fazla ama ben söylüyorum. Endeks terse dönmeye başladığında bütün analizleri unutun. Hepsi çöp olur. Hepsinde bir geri çekilme gelir. Ben demiyorum ki endeks dönecek de bu hisseler gidecek. Öyle bir durum, öyle bir dünya yok sevgili arkadaşlar. Tüpraş'tan sonra S D T Uzay. Evet, bu arada Alper Gezeravcı da sağ salim okyanusa ve yer karaya, ana karaya ayak basmış. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Burada gördüğünüz üzere sevgili arkadaşlar, e, S D T'yi de yine güzel bölgelerden paylaştım. iki yüz doksan yedi bölgelerindeydi bizim teknik analizini yaptığımızda ve beğendiğimizde. Kısa süre içerisinde hem bu temel haberlerle hem de birkaç tane kap haberiyle birlikte yukarı yönlü ataklar geldi. Fakat sevgili arkadaşlar kronik bir bölge olan buradan satışını yedi. dört yüz altmış dokuz bölgesi geçilmesi çok zor bir bölge. Çünkü burada çok ciddi satıcılı, e, mumlarla karşılaşmaktayız. Yine aynı şekilde burada satıcılı bir mum gelmiş. Fakat trendi hala devam etmekteyseniz sevgili arkadaşlar. Şöyle bir temizleyelim burayı. Şu şekilde bakın kalın çizdim. Bu bölge, bu trend, bu yükseliş trendi aşağı yönlü kırılmadığı sürece herhangi bir satış yapılmamalı. Burada trend takip edilmeli. Buraya bir temas daha geldikten sonra belki tekrar temas edecek dört yüz altmış dokuzlara kaçırmamak için ve yüksekten maliyetlenmemek için sevgili arkadaşlar trend aşağı kırılmadıkça devam diyebiliriz. Burada bu bölge şöyle baktığımızda zamansallıkla birlikte dört yüz on iki ve dört yüz yirmi arası bir aşağı yönlü kırılım olabilecek bölgede sevgili arkadaşlar. Bu bölgeler iyi takip edilmeli. Bu bölgenin aşağısında, e, dilerseniz satış yapabilirsiniz. Çünkü hedef bölgeleri aşağıda üç yüz altmış iki bölgeleri olarak karşımıza çıkmakta. Diğer bir hisse Türk Traktör. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Umarım akıcıdır. Sizleri umarım sıkmıyorumdur. Evet, Türk Traktör'e baktığımızda sevgili arkadaşlar, e, bu bölgelerde, e, yine analizini yapmıştık diye hatırlıyorum Türk Traktör'ün geçtiğimiz hafta. Burada direnç bölgesinin geçilmesiyle birlikte ciddi bir kopuş gapı, gap'i bıraktı yukarı yönlü. Tekniğinde herhangi bir problemin olduğunu düşünmemekteyim sevgili arkadaşlar. Tek problem şurada. Tek problem burada ciddi bir, ciddi bir direnç kanalı içerisinde hareketini sürdürmesi. Eğer burada sevgili arkadaşlar sekiz yüz kırk bölgesi üzerinde dört saatlik, iki saatlik değil günlük grafik yapabilirse şayet yukarı yönlü ataklar sekiz yüz yetmiş dokuz bölgene kadar gelecektir diye düşünmekteyim Türk Traktör'de sevgili arkadaşlar. Ha, zaten hisse son günlerde de güzel yükseldi. Maliyetleriniz sekiz yüz elli civarında, sekiz yüz kırk beş civarında değildir diye düşünüyorum. Bu sebepten dolayı sekiz yüz kırk üstü günlük kapanışta herhangi bir satış, e, yönlü işlem yapmamanıza tavsiye etmekteyim sevgili arkadaşlar. Burada sevgili arkadaşlar, sürekli sevgili arkadaşlar dedim ama ne yapayım, seviyorum takipçilerimi. Sizler bana çok iyi geliyorsunuz. Çok ciddi söylüyorum. Mental sağlığım açısından çok iyi geliyorsunuz bana. Çok mutlu oluyorum. Özellikle o geri dönüşleriniz ve dualarınız İnanılmaz bir duygu. Umarım Allah size de tattırır. Burada sekiz yüz kırk bölgesi üzerinde dediğim gibi pozitiflik korunacaktır diye düşünmekteyim sevgili arkadaşlar. Türk Traktör, Türk Traktör'den sonra Astor hissesiyle devam edelim. Astor'da da güzel e, yükselişler geldi. Bakın bu bölgede sevgili arkadaşlar yine birebir ve yüzde yüz isabetli olarak teknik analizini yapmıştık. Nasıldı? doksan iki bölgesinden buraya geri çekilim beklediğimi, daha sonra yükselişin ardından bir geri çekilim daha beklediğini, daha sonra buranın kırılacağını, kırmızıda biraz dinleneceğini, daha sonra yukarı ataklar yapacağını sizlere sevgili arkadaşlar yirmi Aralık'ta söylemiştim. Dilerseniz eski videolara bakıp e, açıp bakabilirsiniz. Bakın burası direnç bölgesi de kırmızı, kırmızı ilk, ilk kırmızı, aşağıdaki kırmızı burada oldukça ona, oyalandı. Buraya geçti, hızlıca koptu ve tekrardan buraya bir onay aldı sevgili arkadaşlar. Şimdi evet, gelelim zurnanın zort dediği deliğe. Bakın burada morla gösterdiğim bir yükseliş trendi sevgili arkadaşlar. Bizler her zaman trend takip etmeliyiz. Trend nereye? Biz oraya. Aşağı yönlüyse niye bekleyelim düşüş? Satalım. Yukarı yönlüyse niye satalım? Alalım ya da bekleyelim. Burada gördüğünüz üzere sevgili arkadaşlar bir trend var. Yukarı yönlü ataklar temas. Yukarı yönlü ataklar birçok kez temas. Ve sevgili arkadaşlar burada zamansallıkla birlikte yüz yirmi üç ve yüz yirmi dört bölgesi aşağı yönlü kırılırsa, kırılırsa bakın şöyle bir hareketlenme gelebilir yüz on altı bölgelerine kadar. Fakat sevgili arkadaşlar bu trend devam ederse, devam ederse şöyle temas gelir, yukarı yönlü kapatır. Daha sonra tekrar belki bir temas gelir. Burada oyalanır ve yukarı yönlü kapma gelirse de herhangi bir satış yapmaya gerek yok. Önümüzdeki hafta takip edilmesi gerek. yüz yirmi dört ve yüz yirmi üç bölgesi altında bence tutmanın bir mantığı yok. Ben olsam satardım sevgili arkadaşlar. Burada beklemezdim. Uzun vadeciyseniz ben Astor aldım beş yıl bekleyeceğim. Ben Astor aldım on yıl bekleyeceğim. Türkiye konjektüründe on yıl beş yıl beklemek ne kadar mantıklı bilmiyorum ama ya da ben aldım bir yıl bekleyeceğim. O zaman sevgili arkadaşlar bence e, satılmalık bir durum yok. E, fakat e, swing trader'sanız aldım ben hocam maksimum ben bir ay tutacağım bu pozisyonu. Ya da e, biraz daha kısa böyle aldım bir hafta tutacağım pozisyonu derseniz de yüz yirmi üç stoplu, yüz yirmi iki sekiz yüz, yüz yirmi iki beş yüz stoplu devam edebilirsiniz. Stop nasıl konulur? Bir önceki videoda da onu bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Astor'dan, sev-, e, Astor'dan sonra Kontrolmatik. Kontrolmatik de yine e, güzel bir hareketlenme yaptı. Şimdi bizler yine bu hisseyi sevgili arkadaşlar iki yüz yirmi sekiz bölgesinde analiz ettik. Yukarı yönlü ataklar gelecektir ve tekniği oldukça beğeniyorum dedim sevgili arkadaşlar Kontrolmatik için ve burada baktığımızda iki yüz altmış üç böl-, özür dilerim, iki yüz altmış beş virgül yetmiş beş bölgesi hedef bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor demiştim. Bakın bu bölgeye temas etmiş, satışlar gelmiş. Ne tesadüf ki tam da hep oralardan yiyor satışı. iki yüz altmış altı bölgesi üzerinde iki yüz seksen altı yirmi beş ve üç yüz on beş bölgeleri Kontrolmatik'te hedef bölge olarak karşımıza çıkmakta. Şu an bir satış var fakat yine burada da birçok enerji E, ve bilişim hissesinde olduğu gibi sevgili arkadaşlar, teknoloji hissesinde olduğu gibi yine bir trend söz konusu. Bu trend yine aşağı yönlü kırılmadıkça takibe devam edebilirsiniz diye yorumluyorum sevgili arkadaşlar. Sizler de bu trendi çizin. Bakın ben koordinatlarını veriyorum. yirmi beş Aralık iki bin yirmi üçten birleştiriyorsunuz dört Şubat iki bin yirmi dörde sevgili arkadaşlar. Bu çizgiyi çizdiğinizde hiç kimseye hissem ne olacak diye sormanıza gerek bile kalmaz. Bu videoyu izlemenize bile gerek kalmaz. Dilerseniz siz de böyle yapabilirsiniz. Daha sonra şişe. Şişede yine güzel bir atak gerçekleşti son günlerde. Burada gördüğümüz üzere sevgili arkadaşlar yukarı yönlü ataklar geldi. kırk dokuz virgül kırk sekiz bölgesi burada des-, önceden işaretlediğimiz bölgeydi. Bu bölgenin geçilmesiyle birlikte güzel ataklar geldi. Şişede durumlar daha iç açıcı. Neden sevgili arkadaşlar? Şöyle bir e, boyun çizgimiz vardı. Burada bir fincan kup formasyonu yukarı yönlü kırılmıştı ve elli bir bölgesi üzerinde kalmasıyla birlikte bakın kopuş yönlü bir yükseliş geldi burada. elli bir bölgesi destek olarak gözüküyor. Hatta e, şişenin grafiğine baktığımızda çokça böyle fitilli olduğunu görürsünüz. Bu sebepten dolayı elli bölgesine bel, bence bir e, stop koyabilirsiniz ya da kırk dokuz beş yüzlere bir stop koyabilirsiniz. Bu stop muhtemelen patlamayacaktır. Ben şişede şöyle bir hareketlenme bekliyorum açıkçası. Burada flama formasyonu yapa yapa sap dike dike yükseleceğini düşünmekteyim. Çünkü endeksin oldukça altında kaldı sevgili arkadaşlar. Oldukça altında kaldı. Ha düşüşte çok mu düştü? Çok fazla düşmedi ama yükselişle e, ne zirvesini zorlayabildi ne de sevgili arkadaşlar e, geri geldi buralara tekrardan elli bölgelerine çıkabildi. Bu sebepten dolayı ben e, şişeyi çok daha potansiyelli görüyorum sevgili arkadaşlar. Bu şekilde sö- söylemiş olayım. Ereğli şişe burada baktığımızda yine e, ne vardı? Kontrolmatik yine aynı şekilde iyi duruyordu. Türk Traktörü yine aynı şekilde iyi duruyordu. Mia Teknoloji'de bazı sıkıntılar vardı. E, daha sonra da son hissemiz olan Petkim'e geçelim sevgili arkadaşlar. E, bunları söyleyebilirim sizler için. Petkim'e baktığımızda Petkim ya inanılmaz yani Petkim uçuyor. <laughs> Ya Petkim çok ağır bir hisse ya. Petkim çok yani yedi sekiz liraydı. Hani bir iki yıl önce diye hatırlıyorum. Aynen yedi sekiz liraydı, altı liraydı. Ama yani bir türlü hisse ivmeli bir şekilde gidemiyor. Çok ağır bir tahta. Tam böyle uzun vade hissesi. Alayım uzun vade e, enflasyondan çok getirsin e, hissesi bence. Gittiği zaman iyi gidiyor ama. Burada baktığımızda zirvesi var. Zirve geçilmeden e, affedersiniz ama Petkim'den bir cacık olmaz. Burada sevgili arkadaşlar şöyle yapıyorum hemen. yirmi beş virgül on altı üstü Petkim'den çok bir şey beklememekte fayda var sevgili arkadaşlar. Fakat buradaki yirmi beş virgül on altı yukarı yönlü kırılırsa işte Petkim'de buradaki birikimin patlaması gelecektir diye düşünmekteyim sevgili arkadaşlar. Bu şekilde yorum yapmış olayım. Ha nereye kadar yükselebilir? Bunu bulamaz mıyız hocam? Bulabiliriz. Bu arada bana hocam dediğinizde ben utanıyorum.
Ee, bana Burak derseniz çok daha mutlu olurum. Teşekkür ederim. Burada baktığımızda yirmi yedi sıfır sekiz bölgede direnç bandı olarak karşımıza çıkmakta. Bu bölgede geçirirse otuz sekizlere kadar bence Petkim'in potansiyeli var. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Bu şekilde de Petkim'i de bitirmiş olalım. Değerli takipçilerim, benim anlatacaklarım bu kadar. Sizlere iki, dört, altı, sekiz, on tane hissenin, on tane favori hissenin, fenomen hissesinin, hissenin teknik analizini yaptım. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Sonuna kadar izlediyseniz hakkınızı helal edin. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda sizin bana sorduğunuz hisselerin analizi olacak. Yorumlara merak ettiğiniz hisseleri yazabilirsiniz. Katıla da dilerseniz katılabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle Teknik Hedef saygılarını, sevgilerini sunar.